Lan o kadar bu <laughs> ya yorumlara falan yazmakla uğraşamam. Bir video daha çekeyim. O ara bunları göstereyim bir dakikalık bir videoda. O videoda depolama falan bitmedi. Bilerek kapattım. Böyle çalgı diye <laughs> kapattım. Sonu yapmayı unutmuşum. Neyse. Şu gri, şu gri çok tatlı. Mi? Şu kara salak, bir tane küçük olan karalardan salak diyorum. Anam, küçük beyazı çok seviyorum. Çok tatlı ya. Anam <laughs> ölmüş. Lan 4 tane var. 2, 4. Ha, tamam 5. Bir an 4 tane sandım. Bana bak. Bitişi senle yapacağım. Evet. <laughs> Gözsüz. Gözleri çıkmadı daha. Gözleri çıksın da gel lan. Neyse. Aynen.